Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet abimiz Jahrein Games'in e, sizi dünyadan koparacak bir canlı yayında e, videosunu buldum. Aslında yayını Jahrein yapıyor ama zaten çoğu arkadaş izlemiştir. on üç Ekim iki bin on üç tarihinde yapılmıştı. Ben üç buçuk saat sürdü. Ben hepsini izledim. Size de göstermek istiyorum bu sahneyi. Yani izledi, izledikçe izleyesim geliyor yani. Orkun abinin faili. Bir bakın. Şu gitsin de. Başlatıyorum. Başlasana. Lan.
İçin teşekkür ederim. Ben de döneceğim. Uzun bir ara oldu maalesef. Porno açtı birisi. Orkun porno izliyor şu anda abi.
Yo.
Abi kapatır mısın?
Ha, Orkun'un son attığı videoya bak abi.
Yo. Sesi geldi mi size?
Evet geldi.
Geldi geldi.
Gayet pornoydu yani.
Hayda.
Orkun kızardı.
Yakalandık.
Orkun
Gayet gayet.
Yakalandık.
bizden gizliyor yoksa.
Hem de kusmalı Japondu yani.
Tentacle.
Kusma... Abi onu sökeceğim ben ya. Bir ver ya.
Abi geçen gün sök- söktüm bir tane zaten, yetmedi o.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu kadardı. Kendimi zor tutuyorum. Fraps da buradan çıktı zaten. Bir siktir git bir Fraps. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle arada böyle çıkıntı videolar atacağım. Böyle altta bir oynatma listesi oluşturup çıkıntı videolar diye. İşte böyle eğlenceli gülmeniz falan. Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek. Ee, bu canlı yayınında canlı yayın eskiden kalma, onu atmış Ahmet abi kanalına, onu linkini ben size koyacağım videonun altına.